Merhabalar. Bu haftanın Elusive Target'ları The Deceivers. İki tane olması sorun tabii ki. Birini öldürdüğümüzde diğerini de öldürmemiz gerekir. Aksi takdirde kaybedersek ya da oyundan çıkarsak bir daha oynayamayacağız Elusive Target olduğu için. Tabii ki oyuna girip kimseyi öldürmeden bu arkadaşların nerelerde olduğunu, neler yaptığını falan öğrenebiliyorsunuz. Ben de öyle yaptım. Biraz gezindim ettim. Ve en iyi taktiğin malikanedeki arkadaş için zehir, diğeri için de doğrudan öldürmek olduğuna karar verdim. Zehri önce yapacağız çünkü yaklaşık 2 dakika içinde falan aşağıdaki şarap mahzeninden şarap içiyor. Onu zehirleyeceğiz. Ardından bir daha içmiyor sanırım ya da çok uzun bir süre içmeyecek. Tabii ki zehir bir kaza gibi düşünüldüğü için etraftaki insanlar sıkıntı görmüyorlar ölümden. Yani Silent Assassin alıyoruz. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Ve Elusive Target'larda suite'imizi korumamız gerekmiyor. Doğrudan düz Silent Assassin yapabiliriz. Başka bir challenge yok çünkü. Sadece Silent Assassin challenge'ı var. Bir de tabii ki target'ları öldür challenge'ı var. Yanıma silah, silahı ve lockpick alıyorum. Ve crowbar sadece hızlıca insanları bayıltmak için. Öyle spesifik bir kullanım alanı yok. Başlayalım. Şimdi dediğim gibi önce zehirleme işlemini yapacağız. Çünkü diğerini yapması kolay. Biraz riske gireceğiz, evet.
Good afternoon, 47.
Ama çok da önemli değil.
Trout and Magee have arrived in Sapienza. We know Trout is at the Via Caruso, but you'll have to find out where Magee will be making contact with Mr. Keeble. Security is unusually high, especially with Caruso in residence. Do be careful, 47.
Diğer karakter bu binanın içinde olduğu için buradan giriş yapacağız. Ayrıca buradan giriş yaparak ilk katı, zemin katını temizlemiş oluyoruz. Ve şuradaki guard'ın da kıyafetini alıyoruz. Guard ile gitmeyi daha mantıklı buldum. Çünkü aşçı kıyafetini tanıyabiliyorlar aşağıda. Diğer garsonlar. Bu yüzden bu adamı bekleyeceğiz. Ardından doğrudan kıyafetini alacağız. Ve kendisini de hızlıca saklayacağız. Çünkü diğer şu gardı da buraya çekip onun da kıyafetini alacağız. Bu odanın içine atamıyorum ne yazık ki. Şuraya atmam gerekiyor önce.
Okay.
Çünkü duymuyor. Önce oraya atıp buraya çekeceğiz. Ardından da içeriye çekeceğiz. Ve hemen malikaneye koşacağız. Bekleyelim soru işaretinin gitmesini. Şimdi iyi gibi.
Command, just heard a strange noise. Better check it out.
Bekliyoruz.
Please stand by.
Hemen paketleyelim ve kıyafetini alalım. Silahını da alacağım. Ortalık yerde durmasın. Kameraların bizi görüp görmemesi önemsiz. Çünkü bu binada aynı zamanda recording yeri de var. Kameraların kayıt kısmı.
Wow, bodyguard.
Direkt patlatabiliriz orayı. O yüzden doğrudan zehri alıp zehirlemeye gideceğim.
How you been?
Adamın kendisi gelmeden mümkünse. Belki gitmiş bile olabilir aslında. Neyse bakalım. Önce zehrimizi alalım. Ardından şarap mahzenine gidiyoruz ve daha kendisi gelmemiş gibi görünüyor. Burada bekleyen biri de yok. Doğrudan zehirliyorum. Yakında buraya gelip onu içecek. Ölecek ve kilitlenmiş olacağız. Diğerini de öldürmeye çalışacağım Silent Assassin olarak yeniden. Biraz riskli bir hamle de yapabilirim yukarıda. Aslında silah değil. Şunu çekelim. Bakalım. İlk bayılttığım aşçı. Kendisinde bu binanın anahtarları vardı. Her kapıyı açan. Onu alsam iyi olur. Onu unuttuğumu fark ettim ve harika. <laughs> Arkadan dolanalım. Şimdi bizi biri falan görür. Hiç uğraşmayalım. Burada da kapı kapalı olacak ama çok sorun değil. Ha, açıkmış aslında. Sanırım dokunduğum için kapıya bir defa. Önce kameralarla ilgilenelim. Ama burada bir guard olacak.
Hey, what's up?
Şu guard. Onun gitmesini bekleyebiliriz. Ondan kurtulsak iyi olur. Yukarıdaki balkona çıkıyor. Aslında şöyle aşağıda bekleyelim en iyisi. Evet, galiba konuşma sırasında çıkmıyor. Yok, ilerliyor. Kahve içip çıkacak. Bu sırada hızlıca öldürebilir miyiz bunu? Hayır ama kapıyı açabiliriz şimdiden. Öldürmekten kastım kameraları kırmaktı. Bu arkadaşın da o kahve içince geliyor olması lazım. Ha, şu anda kırabiliriz. Şu anda hiçbiri buraya bakmıyor. Hızlıca vurup hemen buradan çıkabiliriz. Onlar biraz panik yapacak ama hiçbiri beni görmediği için anlamayacak doğal olarak hiçbir şey. Şimdi bu arkadaşı Öldürmek değil, bayıltmak. <laughs> İyi olur.
Command, I'm here now and the area is clear. Over.
Kendisi balkona çıkıp sigara içiyor. Ve hiç kimse başka bu balkona gelmiyor diye biliyorum. Ama belki balkonun ucundan görülür falan diye. Biraz şöyle çekelim. Silahı da aldım cebimize. Şimdi bu arkadaşın odasıyla devam edebiliriz. Burada bunlar konuşuyor. Burada da bunlar konuşuyor. Çok güzel aslında, bu buraya geliyor. Direkt
Remember who your real friends are here.
bunu buraya atarsam en yakındaki odaya gelme ihtimali yüksek.
Do you mind? Go have a look.
You got it.
Evet. Şimdi direkt bayıltalım. Diğerinin zehirlenmesini beklesek daha iyi. Hamle yapmadan önce. Aslında zehirlenmesini bekliyordum ama henüz bir şey olmamış gibi görünüyor. Şöyle bir incelemeye gidebiliriz. Ben de hızlı bir gözlem yaptım zaten, o yüzden her şeyden %100 emin değilim. Ben zehirlenir diye tahmin etmiştim şimdiye. Ama bir zehirlenme durumu olmadı ve diğer arkadaşın ne kadar kolay olduğunu da gördünüz. O tuvalete kimse gitmiyor. O yüzden direkt işi bitmiş oluyor aslında. Kendisinin nerede olduğunu da görmeye çalışıyorum biraz ama. Burada evet, hemen malikanenin üst tarafında. Hala zehrimiz burada. Biraz yakında duralım.
Say what?
Belki tetiklememiz gerekiyordur zehre gitmesi için. Yanlış yer. Belki bir event tetiklememiz gerekiyordur zehre gitmesi için. Daha önceden yanına falan gitmiştim. Tabii guard olduğumuz için bu arkadaş bizi tanıyor. Ama buradan hızlıca geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Şöyle içeri atlayabilirsek eğer, atlayamıyoruz. Bu arkadaş var ama buradan da bakabiliriz. Sıkıntı yok. Ha, kapı varmış. Bakalım şarapa davet edecek mi?
If you'd like to come with me, Congressman, Mr. Caruso has an extensive collection of vintage wines.
Güzel.
I believe you are a connoisseur.
Daha izlemem gerekiyor mu bilmiyorum ama izleyebilirim. Bir şey kaybetmeyeceğim zaten. Ama tetiklemem gerektiğini bilmiyordum. Ya da belki de şans eseri. Tetiklemem gerekmiyordu da 8. dakikaya doğru bu oluyordu bu olay, bu event. Çok fark etmez. Bekleyelim Wine'a gelmelerini, şarap mahzenine.
Biraz hareketlerini inceleyelim. Büyük ihtimalle içecek. İniyor gibi görünüyor aslında. Ben yukarıya gitsem çok daha mantıklı ve çok daha hızlı olur. Ben gidene kadar o da inmiş olur. Ve konuşmaları tetiklemediğimiz için yakında olduğumuzda konuşmaları tetikliyoruz. Daha kısa sürüyor. Oyun daha hızlı geçiş yapıyor. Konuşma olması gereken yerlerde. O yüzden eğer şarabı içecekse daha hızlı olur diye tahmin ediyorum. Umarım. Aslında bunu arkadaşı da accident olarak öldürmek isteseydik eğer, bir kaza olarak, buradaki suyu açıp elektrik şoku verebilirdik eğer bir şok cihazı alsaydık. Şimdi bunu da fark ediyorum. Ama çok da önemli değil. Doğrudan aslında kafasına sıkmaktan çok kafasını kırmak daha mantıklı olur gibime geliyor. Belki duvardan bir sebepten dolayı ses duyarlar falan. Bilmiyorum. Bekleyelim bakalım. İçmesini çok uzun sürmemesi lazım. 10. dakikaya doğru içmesini bekliyorum. Buradan ne yazık ki bir şey göremiyoruz. Buraya tam şu tuvaletin ucuna bir para falan koyup bu arkadaşı oraya doğru yakınlaştırıp öyle de boğabiliriz. İlla zehirlenmiş olması da gerekmiyor. Kusması gerekmiyor tuvaleti. O da bir seçenek. Bakalım. Umarım içkiyi içmesi için benim orada olmam gerekmiyordur. Tetiklemem. Çok saçma olur. Böyle bir şey olsa. Evet, bekliyoruz. Sadece bir dakika daha vereceğim. Galiba cidden biz orada değilsek bir tetiklenme olmuyor diyecektim ki oluyormuş.
Mission completed. Time to find an exit.
İkisini de öldürmüş olduk. Hemen gidelim.
Etrafta gezinmeye başladılar. Hiçbirinin tuvalete girdiğini sanmıyorum. Umarım üst kattaki balkona da çıkmıyorlardır. Ki aşağı iniyorlar gibi. Biz yine de hızlıca gitmeye çalışalım buradan.
Weird.
<laughs> Ve şuradaki araba exit'i şu an aktif değil. Bayağı aşağılara gitmemiz gerekiyor. Evet. Tek ümidim yukarıdaki balkona gidip oradaki yere yatırdığımız kişiyi bulmamaları.
Hello there. Oh.
Sanırım tekneye gitmek daha hızlı olacak direkt. Araba vardır sanıyordum. Araba çıkışı. Normal görevde olduğu gibi. Hikaye görevinde. Ama yokmuş. Ama sorun yok gibi.
By the bar last night, asking for Roberto.
Ve böylece tamamladık. Dediğim gibi zehirlenme bir kaza sayıldığı için bir bakıma kimse sallamıyor. Yine Silent Assassin almış oluyor. Evet, daha önceki yaptığım ama burada beklemediğim challenge'lar da belirdi. Bu şekil.